Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Kaptan, Kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle on dakikada A'dan Z'ye serisinde Gnar'la birlikteyiz efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Tabii ki videodan keyif alırsanız bir beğeni, yorum, abone bunları alırım yani. Anladın mı? Ne plazması ya, bir şey anlatıyoruz şurada, bir dur. First Blood'u vermeyin. Ya ben vereceğim ya alacağım.
Bizimkiler aldı.
<laughs> Hem kestim hem kaçtım. <laughs> Flash atma da.
Nasıl biraz onu döv.
Kayle Efendi base atmamış. Şuradan seksen. Oradan sana seksen. Sen beni güzel kestin değil mi? <laughs> Niye base atmadın lan? <laughs> Bu inandı bana.
Burası sıkıntı. Şuradan atla, şuradan atla.
Bir dakika şurada şey.
Kendi üzerime çekiyorum. Beni gör.
Flash atar mı ya?
Ben öldüm ya.
Oğlum ne koştum be? Git la.
Aha.
<laughs> Ez. İnandı, istedi. Biz inandık, siz de inanın. O zaman. Ben buna insek atsam acaba kesebilir miyim? Bir deneyelim. Vallahi kesiyordum ha.
Garen geldi bot. Bot Garen dediniz.
Güzel komboydu, ben beğendim. Şimdi onu kesme zamanı sıkı.
Yasuo geliyor.
Ya her şeyi atmayın artık.
Kuntay.
Ölmedim.
<laughs>
Ölmüyorum. Bırak beni artık şerefsiz minyon. Bait mi olayım ben şimdi? Bait'im. Ah ah ölüyorum. Gel lan buraya.
Hmm.
Ha, R P yaptım sana ha.
Ayda. Ben de. Ölür ki bu.
Kayıtlarım ben. Hayır. Uy, ulti atacaktı var ya, kafasına bastım.
Oh, suratına oturdu.
Moruk selamun aleyküm.
Sağ olun.
Müsaitsen bir uğrayalım dedik.
Oğlum bana niye vuruyor kule? Manyak kuleye bak ya.
Senin attığın lanterni ısırırım böyle.
Ne yapıyorsun lanternine?
Aha ne oluyor, bir şey geldi. Aha.
Sen ne yapıyorsun? Lan yap lan!
Ne oldu lan?
Ana benim taş nereye? Lan evin camını kırdım.
Dur dur onu hazır bulmuşken sen.
<laughs> Dur şunu alayım ben geriye.
Oha.
Tık!
Aşka geldi, ben de geldim.
Direkt ultilersen zıngıtattırırım ben onu. Pıttık pıttık pıttık. Teşekkürler.
Ee, şey.
<laughs> Beyto'ya bir şeyler oluyor.
Ee, <laughs> şey ufak <laughs> ufak bir şey oluyor bana.
Ne oluyor? Geliyoruz geliyoruz. Bir şey yok. Yum gözlerini hadi.
Beyto.
Yumdum ben gözlerim sizde orası.
Selamun aleyküm. Arkadan girdim.
Bu ne ya?
Arkadan girdim buna.
O gerçekti.
Oğlum o neye öldü?
Kuntay abim video çekiyor.
Ben ne öldüğünü ben de bilmiyorum ki.
Kuntay abim keder diye ben duydum ama. Şu ejderi ben mi alayım sen mi alacaksın?
Ben mi alayım abi?
Kolay gelsin kaptanım.
Buradayım ha.
Buradayım be buradayım.
İmdat imdat.
Ay atlayamadım.
Keseyim mi karını? Bana koşuyor bu manyak.
Bu ne? Bu bir can bir can bir can.
Kaptan.
Geldim.
Hadi.
Tak!
Vurdum. Aha flash.
Bak şimdi. O kız, kızdırıyor beni ama.
Aha şuna vur.
Oh.
Ya.
Ben ulti atacağım buraya.
Aha.
Aha.
Bu katta abim.
Yasuo gelme, beni kesti ya. Sıkıntı yok.
Şurada da.
Yasuo'nun tutuşturu yok.
Aa, bir tane daha var mı?
Aha. Yut, yuttu ya suyu.
Yasuo, Yasuo gidip gelip.
Uh oh, I'm dead. Yo ölmedim ki.
Aha bitkinlik.
<laughs> Hehe boy.
Yasuo oynadı. Aha kayıtlıyor.
Ya ben kayıtlarım bunları. Bunlar ne? Eh.
Oy abim.
<laughs>
Gaza geliş gaming.
Bak o hareketi yanlış yapıyorsun. Şöyle yapacak.
O ne?
Bir dakika. Hayır. Mal gibi oynadın ya.
Ç. Öldü.
Ben. <laughs>
Kendine flame atıyor, dayanamadı.
Ya çok kötü oynuyorum ya. Millet şov yapıyor böyle Gnar'la abi. Böyle tutuyor. Arga diyor böyle üç beş kişiyi tutuyor böyle tek atıyor falan.
Bunlar nara oynayan insanlar. Sen en son ne zaman oynadın?
Ya ne alakası var bunun konumuzla? Belki çıktığından beri iki üç defa oynamış olabilir. Mayda Garen tepende döndü. Kuntay fener at lan. Kim yürüyecek bu yola amına? Aha Garen. Ne haber moruk? Nasıl gidiyor? Oğlum vursana, çar benim bozuldu.
Oğlum herif tam tek başına manyak.
Pıt pıt. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ha bu klon muydu kral? Söylesene oğlum klon olduğunu.
Ya klon. Öl.
Aynen.
Getirdim ayağına kadar. Ama sen... Aha. Tık. O öldü ya la, ben ölmez <laughs> dedim de. Tık. Aha tık. Oğlum adamın ağzına girmişim. Tık. Ama çalamadım ya.
Tanklıyorum.
Profesyonel bir hırsız değilim.
Oy rüzgarını hissettin mi?
Rüzgarını hisset.
Pıttık.
Öldü. Çocuk öldü moruk. Aha. Koşuyor. Koşma lan. Ayda imdat. Adam.
Kafana basarım ha.
Aha.
Oyda. Bu takım malis mi Monya mı ya?
Tamam fazla patlatmıyorum. Aha.
Moja malis mi? Gel buraya gel. <laughs> Bunlar canım.
Tamam çek.
Bunda bizim killeri çalarken.
Al kardeşim. Sen bir şey yaz.
Öldün mü la?
Üfle. Üfle beni.
Acık.
Üf, üf.
Acık öldük gibi. Aa ben kesmişim lan şeyi, şakoyu.
Ağzıma ver bir şey yap.
Mid tower'ını yıkıla. Tava.
O ne ya?
Böyle.
Aha yıkamadı enayi.
Lan tuttum ya. Amacım
Uf.
Hah.
yamuk attık ya, iyi mi? Neyse önemsiz. <laughs> Pıttık. Pıttık.
Bu ne? Şako var burada.
Pıttık.
Oğlum Blue'yu kim aldı?
Bota bir tane ulti attım. Ne böyle?
Ben onu alayım mı?
Oo çok gitti.
Aha.
Aha.
Ben oynarım oraya ya. Gel bakayım buraya. Sen niye bana böyle şekilli hareketler yapıyorsun ki? E sen beni ultinle de kesemez. Aa.
Hile.
Ama bende shield var biliyor musun kral?
Aha. Aha.
<laughs> O biraz bozdu gibi seni ya. Aha Pentaki.
Ya biri öldü ya.
Oy abi.
Pentaki. Bravo aşkım sana. Helal oğlum sana. Helal oğlum sana. Nerede pentam? Hadi şerefsizler.
Benden öldü.
Burada gel.
Şerefsizler.
Gireceğim, ultisi yok. Gel gel. Kumta çabuk gel. Kumta çabuk gel. Sen gelmen lazım. Koş.
Geliyorum.
Bombamı yiyecek her türlü. Ben tanklayacağım önce.
Toplaman lazım timing.
Ya o çaldı ki ya.
Bomba. Bombaya kaldı.
Hayır ilkini de Zeki almıştı zaten. <laughs>
Bu ne yapıyor ya? Moruk sen beni tanıyor musun? Ben seni tanımıyorum.
Of ağzına.
Of Metagazoz abim be.
Ya.
Gelsene lan. Çık lan dışarı.
Dans ediyor.
Çık.
Twerk yapıyor sana.
Ağzıma girdi kılıç.
Kapat ağzını.
Bir saniye. Ben çok taranıyorum.
Aşkım geldim. Oğlum sen yeter artık be. Sen yeter be.
Yeter ulan. Ağzına sıçarın Allah'a bak. Çarpıverin duvara.
<laughs>
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
O ne lan?
Delirdiler ya biraz.
O arkadaş.
Bu kim? Abi fena bıraktım altına.
Aha değdi stun. Bir dakika şuna bir taş atayım geliyorum.
Orası çok kutu.
Basacağım. Bastım. Bu gerçek olamaz herhalde.
Bu gerçek olamayacak kadar gerçek. Ya şerefsiz.
Baron alıyor muyuz?
Bir dakika ben o Twitch'le bir münaşakam var da.
Günah şaka.
Hadi bana alalım.
Hadi. Twitch nerede?
Burada bir yerde base attı ya.
Yakalarsam canını çıkaracağım onu. Baron alalım ya.
Bana da bassana ya.
Aha kaptan.
Ne oluyor lan?
Kaptan gel gel. gel.
Geliyoruz dayı emmi de sen ölün gibisine.
Ölmem ben ya.
Bu öldü. O da öldü.
İmdat!
Burada biri var.
Ya nasıl çaldın onu ya? Allah boşa atladım ya sinirden.
Orada bile değildim ya.
<laughs>
Hı.
O zaman Yasuo, Yasuo'ya. Flash atacağım.
O benim ulti gene döndü.
Hasiki.
Öfkeli kaptan.
Benim amacım şu Twitch'i kesmek. Twitch güzel oynuyor. Twitch. Şiltesini aldım.
Yasuo'dayım.
Dayım. Eş amcam.
Yok kubbe kim ya?
Çeksene Kumsay, çeksene oğlum, çeksene imdat. İmdat!
Bırak ulan karımı.
Ya.
Bırak lan karısını.
Puh. Puh. Acık öldüm. A- acık şekerim düştü. Neyse atalım F F'imizi ya. Gnar da bu şekildeydi. Artık uzatmanın da bir anlamı yok. Keyifliydi yani. Gnar oynamak çok keyifli bu arada. Açıkçası.
Ama zor.
Evet, oyunlar oynaması gerçekten zor. Yani elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Böyle plays falan yaparım belki dedim de gerçekten pratiksiz e, plays yapmak çok zor bu şampiyonla.
F F F F F F F.
E, F F, F F F, F F. Sen onu kesemem bu arada.
O da beni kesemez.
Keserdi bu arada. Maskesi var adamın. Cahil. Bu oyun bilmeyen cahille oyun oynuyoruz ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, hasarlar bu şekildeydi. yirmi altı tane kilo almışız. Johnny yirmi bir asist yapmışız. Yani bu işi gerçekten başarmışız. İşte ürünümüz buydu. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.